Evet arkadaşlar, gelelim kitap düşme sorusuna. Şimdi kitap düşme sorusunda arkadaşlar sorumuzu bir okuyalım. Çarpışmadan sonra ilk hızsız yere serbest düşme hareketi yapan bu kitap diyor. Bakın arkadaşlar, burada bize soruda verilen ilk hızsız yere serbest düşme hareketi yapan ifadesi çok önemli. Zaten serbest düşmelerde cismin ilk hızını sıfır olarak alıyorduk değil mi? İlk hızımız yoktu. Bunun için iki tane çözüm yolu izleyebiliriz arkadaşlar. Birincisi formülle çözüm. Neydi formülümüz? H eşittir 1 bölü 2 G T kare. Bakın bizden A öncülünde ne istiyor? Yere kaç saniye sonra ulaşır diyor. Arkadaşlar H'ı bana zaten soruda vermiş 125 metre olarak. H gördüğüm yere 125'i yazdım. Bakın aşağıda hemen bir bilgi. G'yi 10 almamızı istemiş. O zaman yerine yerleştirecek olursak 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T kareden. Bakın zaten bu H'ı biz G'yi 10 verdiği bütün sorularda 5T kare olarak da kullanabiliyorduk. 125 eşittir 5T kare dersek T buradan kaç saniye gelir arkadaşlar? 5 saniye gelir. Şimdi arkadaşlar hatırlayın, bizim bir de hız formülümüz vardı değil mi? Bu hız formülümüz neydi? V eşittir A çarpı T formülüydü. Bunu da B seçeneği için, B sorusu için yapacağız. Bakın arkadaşlar, buradaki hızı hesaplayabilmemiz için G kaç verilmiş bize? Yani ivmemiz 10 verilmiş. Ben süreyi zaten bulmadım mı? Buldum. T gördüğüm yere de 5 yazarsam cismin yani kitabın yere düşme hızını 50 metre bölü saniye olarak buluruz. Bu formülle çözümümüz. Pekala hocam, ben bunu daha basite indirgeyerek direkt kafamdan çözemez miyim? Tabii ki de çözebilirsiniz arkadaşlar. Hemen onu anlatayım. Şimdi sen zaten süreyi biliyorsun ya, 5 saniye. Neydi ilk hızı olmayan atış sorularında arkadaşlar? Cisim her saniyede onar onar hızını artırıyordu değil mi? Neden? İvmemiz 10. İvmenin zaten tanımı neydi? Birim zamandaki hız değişimi demekti. Bu ne demek oluyor bana? Her bir saniyede hızını onar onar değiştirmiş oluyor demektir. Bakın arkadaşlar, her saniyede hızını 10 10 değiştirecekse 5 saniye sonra hızım kaç olacak? 50 metre bölü saniye olacak. Direkt buradan da formülsüz bir şekilde kafandan soruyu çözebilirsin. Ama unutma, serbest düşmede yani ilk hızının sıfır olduğu sorularda bunu yapabilirsin. Eğer ki serbest düşmede değilsen, yani ilk hızın varsa bunu yapamazsın. İlk hızı da eklemek zorundasın. Hemen onu hatırlatayım. O tip sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? V eşittir V0 artı G çarpı T diyorduk. Bunu da hatırlamış olalım.